Demir, Melo'nun göğsüne yaslanan buzuki'den fırlayan notaları duyumsamak için takip ettiği perdelere basan parmaklarını takip etmekten yoruluyor. Gözlerini kapatıyor, ruhunu yelken yapıp Ege'nin poyrazı, karayeli, meltemiyle dolduruyordu. Yelkenlerim neşe doluyor. Bembeyaz sokaklarda çalı süpürgesinin üstünde uçar gibiyim. Melo'nun melodileri kanımda dolaşıyor. Bazen ateş sıvısı, bazen ana sütü tadında. Sonra birden hava dörtten sekize dönüyor. Gövdem sallanıyor. Deniz hala dinginken. Zihnimse hiç karışık değil. Gözlerindeki perdeyi Melo, mavinin her tonuyla boyuyor. Maviler, içimdeki renklerle karışıyor. Siyah mavi, simli mavi, platin mavi, yeşil mavi, beyaz mavi. Komşunun perde rengi gibiyim. Sonra tüm renkler Eroka'yı kıskandıracak güzellikte, bankeri kıskandıracak büyüklükte, bin bir çeşit ve paha biçilmez değerli taşlara dönüşüyor. Birden zenginleşiyorum. Gözlerimi açtığımda her elde bir telefon, video modunda. Melo hedefte. Benim kaydım ruhumun derinlerinde adressiz bir yerde. Hayallerim göz bebeklerimin tam arkasında. Yüksek bir terastayım. Ayaklarım yerden kesik. Kalbimse hiç atmıyor.